Merhabalar sevgili seyirciler. Ben Hasan Özçelik, radyestezi uzmanıyım. Bugünkü gündemimiz ekonomiyle ilgili. Size radyesteziden aldığımız bilgileri aktarmak istiyorum. Neler yapabiliriz? Hangi konularda katkı sağlayabiliriz? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bana gelen sorulardan bir tanesi şans oyunları ve kripto parayla ilgili bir şey yapabilir miyiz? Veya bir bilgi edinebilir miyiz? Bu konuyla ben ilgilenmiyorum. Çünkü inancımdan dolayı benim ilgi alanım değil, hiçbir çalışmada yapmadım. Şans oyunları, kripto para. Bu konuya hiç girmedim. Şimdi ekonomide ne yapabiliriz? İş dünyasında neler yapabiliriz? Birincisi holdinglerin, şirketlerin üretim programlarında, kapasitelerinde artırırken mesela radyestezi uzmanından bilgi alırlarsa şöyle iyi olur. Örnek vereyim, bir ayakkabı sektöründen işte 1 milyon ayakkabı üretimine girecek. Ona göre ham madde alacak, işte gerekli malzeme alacak, ekipmanı geliştirecek, personeli çoğaltacak ya da tadilat yapacak kendi tesisinde. Şimdi ona diyoruz ki biz sizinle aynı programı yapan 5 firma daha var. Yani 1 milyon ayakkabı geçen sene satmışsanız önümüzdeki sezonda da çok dikkatli olun. Çünkü aynı programı başkaları da yapıyor. Veya yanına başka yan sanayi, başka bir ürün. Ayakkabının yanına başka bir şey üretebilirsiniz. Yani almış olduğu ham maddeyi ya da ona bağlayacağı sermayeyi boşa düşürmemesi için ön bilgi verebiliriz. Bu birincisi. İkincisi, diyelim ki holdingler 5 anonim şirketten bir holding oluşur diyebiliyoruz biz. Burada tasarrufu var veya yeni bir yatırım yapması gerekiyor. Yeni bir sektöre girecek. Diyelim ki madencilik var, işte otomotiv yan sanayi var, sigortacılık, bankacılık var, gıda var. Diyelim ki deniz ürünlerine girecek. Şimdi biz ona şu şekilde bilgi verebiliriz. Girmek istediği sektörü bize önceden söyleyecek. O sektörde sıkıntı yaşar mı? Problem çıkacak mı? İstediği Rakamları yakalayabilecek mi? Bunlar hakkında bilgi veririz. Sonra döneriz, deriz ki şu sektör sizin için daha uygun. Hem altyapı olarak hem iş tecrübeniz olarak hem de o sektörde böyle bir açık var. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bu kadar. Yani siz gene Ar-Ge biriminiz, departmanınız çalışsın. Ama bizden de böyle bir bilgi alırsanız kenarda bulunsun. Bunu bir yıl denersiniz. Ondan sonra bakarsınız ki işe yarıyor, devam edersiniz. İşe yaramıyor, bir yanılgı oldu ya da yanlış sonuç çıktı, bir daha da görüşmezsiniz. Yani ama radyestezide bilinmeyeni bilmek, bütün nesnelerle iletişim kurabilmek, böyle bir bilim dalı varken, bunu bütün dünya kabul etmişken biz neden kullanmayalım? Şimdi borsa diye bir sektörümüz var. İşte iniş çıkışlar orada yaşanıyor. Günlük al satlar var, bilmem neler var. Burada da bir sürü sorular, talepler geliyor. Da bunların detayına girmeyeceğim. Şimdi şunu yapabiliriz. Şimdi bir evrende her şey planlı ve programlı hareket eder. Yani önceden evrene bu düşer. Adamın diyelim ki bir miktar parası var. Örnek vereceğim size. Şimdi arkadaşım arıyor beni. Diyor ki yeni emekli oldum. Çıkış tazminatı aldım. Biraz da birikmiş tasarrufum vardı. Bu parayı sence nereye yatırayım? Dolar mı alayım? Altın mı alayım? Borsaya mı yatırayım diye soruyor bana. Ben de ona şunu soruyorum. Bu elindeki para sana ne zaman lazım olacak? Yani kafanda bir programın var mı? Çocuk askerde geldiğinde evlendireceğim diyor ya, yani bir 6 ay gibi bir süresi var. 6 ayda hazırlık 1 yıl. Yani buna kısa vade diyoruz. Ya da 6 ayı kısa vade kabul eder, 1 yılı orta vade, 2 yılı da uzun vade kabul edersek, şimdi 100 liralık bir alım gücü varken diyoruz ki biz ona hangi tarihte bunu paraya çevireceğiz? Şu tarihte. Ona şu şekilde yorum yapabiliriz. Diyoruz ki borsadan senet alırsan paran şuraya çıkacak. Döviz alırsan şöyle olacak. Altın alırsan böyle olacak gibi. Çünkü ev alacak parası yok. Oraya da yetişmiyor. Ama bunu alıp holding düzeyine çıkarttığımızda analizimiz daha farklı oluyor. Yani daha böyle verimli, kalıcı önerilerde bulunabiliyoruz. Şimdi adamın 1000 doları var, 100 liraya alabiliyor. Ama 10 sene sonra gene 1000 dolar, gene 100 lira. Yani paranın yürümesi lazım. Hareket etmesi lazım. 1000 doları 1001 dolar yapamıyorsanız siz o yatırım ölü yatırımdır. Mutlaka harekete geçmesi, hayata geçmesi lazım. Yani ticaret olması lazım. Bunu da en güzel borsada ve holdingler yapabilir. Böyle yastık altı diye tabir ettiğimiz, yani halk arasında bildiğimiz küçük yatırımlar, tasarrufları da tabii ki para alım gücünü kaybetmemesi adına. Bu bizim yaptığımız şimdi bu öneri, parası alım gücü kaybetmesi. Neye? Dolara, altına ya da borsaya yatırırsa alım gücünü kaybetmeyecek. Ama ben bunu ticaretini yapmak istiyorum derse bu farklı. Yani siz Kafanızın arkasında neyi düşünüyorsanız, soruyu doğru sorarsanız ona cevap alırsınız. Şimdi borsadaki o iniş çıkışları takip edilebilir mi? Edilebilir. Bunlar. Peki yanılma olur mu? Yanılma atıyorum İsrail-Filistin savaşı gibi böyle olağanüstü bir şey olursa olabilir. Ama bu da takip edilirse bunu da farkına varılabilir. Şimdi örnek vereceğim. Arkadaşım diyor ki babam cuma gün diyor şeye gidecek, Ankara'ya gidecek. Bugün de pazar. Gidecek mi gitmeyecek mi? Çünkü yapılmış bir program var. Ben de diyorum ki ona bak perşembe günü bir telefon bekliyor, bir haber bekliyor veya bir şey bekliyor. Eğer o gelirse gitmeyecek, pazartesi gidecek diyorum. Bunu radyesteziyle öğreniyorum. Sorgulayarak, soru cevap usulüyle öğrenebiliyorum. Evet, perşembe gün geliyor. Ben telefonu açıyorum. Baban Ankara'ya gitti mi? Diyor gitmedi. Başka bir işi çıktı. Pazartesi gidecek. Ama o işi çıkmasaydı cuma gün gidecekti. Borsa da böyledir. Altın da böyledir. Yani bilgi alırken mutlaka bir ihtimal olacak orada. Onu da size önceden söylüyoruz. Bak böyle bir durum olacak. Bunu da göz önünde bulundurun. Evet, %3 tırmanışa geçecek. Cuma akşamı %1,5 aşağı doğru inecek. Ama pazartesi saat 10.30'da örnek veriyorum %4 atak yapacak. Falanca şirket ya da neyse o sormak istediğiniz ve 10 firma içinde iki tanesi bunu yapacak, üçü bunu yapacak gibi. Bu tür yerlerde de radyesteziden destek alabiliriz. Şimdi ticarette de şu var iş dünyasında. Örnek veriyorum. Firma bir ürün üretiyor. İmalatçı, üretici, sanayici. Bir ülkeye ürün satacak. İşte görüşmeler başlamış falan. Bize de arayıp şunu diyebilir. Ben atıyorum falanca ülkeye bir ürün satacağız. Kapasitemiz şu olacak, şu şekilde çalışacağız diye bir soru sorulduğunda bu bizim için ne olur diye dediğinde şimdi ne yaparız? Karşı taraftaki ismi istiyoruz. Bu isim gerçekten samimi mi? Bu işi yapacak mı? Teminatları verebilecek mi? Ya da verdiği teminatların altı dolu mu? Verdiği teminatlar gerçek mi? Bu konuyu orada güzel işleyebilecek mi? Bu ürünü satabilecek mi? İhtiyaç olan, arz edilen piyasaya bunu sunumunu yapabilecek mi? Bunlarla alakalı ayrı ayrı raporları çıkartırız, veririz. Bir kaybı var mı? Yok. Zaten kendi Ar-Ge çalışmasını yapıyordur. Ama bizim verdiğimiz bilgi de yanında durur. Şimdi ille de parayı satmak çok şart değil, malı satmak çok şart değil. Yani geri bildirimi önemli. Yani tahsilatını zamanında yapamayacaksanız o ürünü satmayın. Şimdi gene esnaf arkadaşlarımız arıyor. Benim piyasada işte şu kadar bin dolar alacağım var. Para dönmüyor, tıkandı. Diyorum ki panik yapma. %60'ını şu tarih arasında sana dönüş yapacak. Geri kalanı bu şekilde olacak. Diğeri de alacak bakiyesi olarak müşteride kalacak. Ona göre yatırımını yaparsın, borçlanmanı ona göre ayarlarsın. Krediye gireceksen ona göre girersin. Mesela kredi alacaksınız.
İşletmeniz var. Bireysel krediden bahsetmiyorum. Çünkü onlar sabit gelire dayalı olduğu için öyle ya da böyle bir şekilde ödeniyor. Aksama da olsa bir yıkım yaratmıyor. Ama ticari kredilerde bu firmaları sıkıntıya sokabiliyor. Onun için ticari kredi alırken başvurmadan önce biz böyle bir kredi alacağız, bu krediyle de şu işi yapacağız diye bir soru sorarsanız o kredinin dönüşümü zamanında olacak mı? Bu size fayda getirecek mi? Zarara mı olacak? Radyesteziyle biz bunları tespit edebiliriz. Veya radyestezi herhangi bir uzman bunu tespit edebilir. Size bu kredi hayırlı olmayacak ya da sizi sıkıntıya sokacak ya da evet size iyi bir hamle sağlayacak gibi ön bilgi alabilirsiniz. Bunu da kenarında bulundurursunuz. Yani alternatif olarak yanınızda dursun. Tabii ki piyasanızı siz daha iyi bileceksiniz. Ama şunu unutmayın ki radyestezi programlanmış evrenin içerisinde bazı bilinmeyenleri tespit edebilme bilim dalıdır. Yani siz 6 ay sonrasını tahmin edemezsiniz ama radyestezi bunu bilir. İyi işleyen, konuya hakim olan, iyi bir eğitim almış, kendisini geliştirmiş, tecrübelerle sabitlemiş iyi bir radyestezi uzmanı size bu konuda yardımcı olabilecektir. Şimdi bazı ürünler vardır ki yabancı sermayedir. Mesela etiket firmalar var. Buradan isim vermeyeceğim. Onlar bak onları böyle ekonomide takip ettiğinizde borsadaki iniş çıkışları da sezona göre değişir. İşte gazlı içecekler, soğuk içecekler gibi, paketlenmiş gıdalar gibi bunların sezonu vardır. Hareket alanları farklı olduğu dönemler vardır. Bunları takip etmek. Bunların da o dönemde çünkü rakiplerde olacağı için mesela diyelim ki A firması bu sene 1 milyon adet satmayı düşünüyor. Ama B firması da düşünüyor, C de düşünüyor, D de düşünüyor. Şimdi biz bunların içinden biz bu 1 milyonu 1 milyon 100 yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Ya 2 milyona çıkabilir miyiz? Yani radyestezi uzmanından böyle bir destek, bilgi alabilirseniz o rakamları 3 aşağı 5 yukarı ya da bazen net şekilde alabilirsiniz. Net bir şekilde. Yani bu rakamları oluşturabilirsiniz. Yatırım yaparken de gene aynı şekilde destek almanızda fayda görüyoruz. Katkı olacağına inanıyoruz. Deneyimledik, çalışmalar yaptık. Bunlar da faydası oldu. Şimdi bu radyestezi sürekli videolarımızda her videoda başka bir konuya değinmek istiyorum. Bir sonraki videomuzda da radyestezide kodlanmış suyun bize ne katkı sağlayabilir ve suyu kodlama ne demektir? Nasıl yapılır? Kimler kullanmış? Ne zamandan beri kullanıyor? Bir sonraki videomuzda da inşallah bu konuda size bilgi vereceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.